Herkese merhabalar sevgili dostlar. yedi Haziran Cuma günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Orada da dokuz koşulu bir program var. Kanala abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve katıl üyesi olarak destek vermeyi unutmayalım diyorum. Diğer kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı ismindeki hesabı da takip almayı ihmal etmeyelim. Orada da yarış videoları paylaşıyoruz. Eğer YouTube'a ille de sürmeli Vanlı Maho, Has Karaca, A Karaca, Pir Karaca vesaire yazarsanız çıkacaktır yarışları. Oradan da bulabilirsiniz. Evet, Bursa tahminlerine geçelim şimdi arkadaşlar. Saat bir buçukta ilk yarış Bursa'da şart iki dişilere mahsus üç yaşlı Araplar bin iki yüz metrede çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar bu koşuda on iki adet safkan start alıyor. Bu on iki at içerisinde favorimiz otuz iki gün evvel, yani bir ay diyelim, e, dördüncü olan ilk startında Mehmet Akyavuz'da Turbo Toşur atına sahip olan Cev-, Cevherim dört numaralı safkan arkadaşlar favorimiz oldu bu koşu için. Ardından tabi gruba baktığımızda pek fazla kendisini böyle çimde ispat edebilmiş bir isim yok. Hani onun için e, birazcık da temkinli yaklaşmak istiyorum tahminlerde ve şöyle bir düşüncem var. İkinci kez e, çıkacak böyle bir piste. Bir ilk yarış sentetiğe çıktı. İkinci yarışta çime çıkacak olan Kadir Tokaçoğlu'yla Saad'ın Gücü Turbo atına sahip olan beş numara Delice mesela burada şans vereceğim bir isim olacak. Ardından ilk kez çime çıkacak olan Serhan Tay Ayabakan atla sahip olan bir numara Sude Nur, Kürşat Yılmaz'la birlikte yine şans vereceğim bu safkanı da. Mert Karabulut idaresinde aprantisiyle yedi numara Koşanal yine bir kaya küresi safkanı. Yani sentetikte denendi olmadı derken çimdeki bir beşinciliği, son yarış kumda ikinciliği, yani acaba at genel olarak mı sorun yaşıyordu ve şu anda iyileşmeye mi başladı sorusunu getiriyor. Hani kumda ikinci oldu, belki at ilk yarışını kumda koşsa orada da geri gelecekti. Öyle bir e, akıl yürüterekten burada atın elli iki kiloda da e, çimde de gidebileceği ihtimali ve grubun müsait olmasının türü kazanabileceği ihtimalini de göz önünde bulunduruyorum arkadaşlar. Ve yedi numarayı da yazarak oyunu garanti altına alıyorum diyorum bu koşuda. İkinci koşu saat ikide Meydan üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda bayağı bir ekürler de var tabi. Yani Rüzgar Ebru'yla İkizce Eküri, Mythical Warrior'la Born with Grace Eküri, Liquidator'la Lila Guben Eküri olarak start alacaklar. Tabi burası biraz karışık bir yarış olacak. Bu yarışta bizim tercihimiz de şöyle. Bir kere Born with Grace Oğuz Eren'in idaresindeki Kurtel Ekürisi safkanı en dış kulvarda çıkacak. on beşinci kulvarı kapmış vaziyette. The start tercihi olan tek isim. Ve son altı yarışında beş kez tabela yaptı. Bunların tamamı çim pist yarışı. Burada da çimde izleyeceğimiz için yarışı. Bakın tekrar gösterelim. Çimde yarış. O yüzden Born with Grace favori olarak gözüküyor. Ekürisi Mythical Warrior daha çok kumda iyi yarışlar koşmuş bir isim ama o da belli olmaz. Belki bakarsınız burada geleceği tutar. Mahmut Turan'la birlikte o da start alacak. Ya yedi numara zaten burada favori.
Geriye kalan isimlere böyle baktığımızda ben size şöyle söyleyeyim. beş numara Serdar Ekrem var. Kadir Tokaçoğlu'yla hem çim hem sentetik kendini ispat etmiş bir isim. Bir ay evvel ikinci oldu en son. Yani Serdar Ekrem'in de dışında burada yazılacak bir isim var mı diye bana sorarsanız yok gibi gözüküyor ama bir ihtimal bir isim var. Onu sadece söyleyeceğim. Çok böyle sürpriz bir at e, olabileceğini düşündüğüm bir isim. Muhammed Mirbilgin'le birlikte Elon Wolf bir numara Victory Gallop temsilcisi, Wind River Win temsilcisi bir safkan. İlk kez çime çıkıyor. seksen bir gün arasına rağmen bir ihtimal düşünülebilir. Selim Peymirci, Grey Storm temsilcisi Go Beauty burada iyi koşar ama galibiyet çok zor gözüküyor. sekiz numara bilemedim. Yani burada üç atta bırakıyorum. İsteyen dört ata da bu şekilde çıkabilir tabii ki. Gelelim üçüncü koşuya, saat iki buçuk şart dört dişilere mahsus yamak iki apranti minör üç yukarı İngilizler iki bin metre çim piste çıkıyorlar arkadaşlar. on safkan start alacak. E, bu koşuda on altı gün evvel koşmuş ve kazanmış olan bir isim Berkant Gökçe ile iki numara Ray of Light bizim favorimizdir arkadaşlar. Gruba da genel olarak baktığımızda kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum bu safkanın ve bu yüzden iki numara Ray of Light'ı tek olarak veriyorum. Bilhassa rakiplerinden Scrapper Girl'ün son yarışta dört gün evvel altıncı olmuş olması sebebiyle e, burada avantaj tamamen iki numara Ray of Light'ın eline geçmiş vaziyette olduğu için iki numarayı tek olarak bıraktık Berkant Gökçe ile. Dördüncü koşu saat üçte şart beş üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar dokuz safkanın start alacağı bir yarış burası. Favori kimdir bu yarış için? Saraleva Lontana iki numaradır. Bir türlü yarış galibiyeti elde edemedi safkan son yarışlarında. Muhammed Mirbilgin idaresinde izleyeceğiz. dört gün evvel çimdeki ikinciliğiyle birlikte burada bir anda e, favori konumuna tekrardan gelmiş oldu diyebilirim. Bir numara Before or After Kadir Tokaçoğlu ile birlikte ikinci at konumunda hem çim hem kum yine üst üste istikrarlı gelen bir safkan on sekiz gün evvel dördüncü olmuştu son yarışında. Last Whisper dört numara on dört gün evvel kumda kazandı. Burada bir çıkış yakalayabilir. Mesafe istediği sevdiği bir mesafe. O yüzden onun için de burada iddialı olmasını bekliyoruz Onur Yıldız idaresinde. iki bir dört yine üç atlı bir oyun öneriyoruz. Burada dördüncü bir ata çıkmak isteyen varsa Mahmut Turan idaresindeki beş numara Misano'yu da yazabilirsiniz. O da altı yarıştır. Ya ikinci ya üçüncü oldu. Çok enteresan bir istatistikle geliyor. iki bir dört yanına beş ilavesi söz konusu. Beşinci koşu saat üç buçukta Meydan üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on dört adet safkan bulunuyor. Favorimiz kimdir arkadaşlar? Favorimiz Toros Express altı numaradır. üç yarıştır. Çim pisti üçüncü olan isim, Çim pisti ikinci olan isim, düzeltiyorum, üç yarıştır ikinci olan isim. Feyzullah Avcı idaresinde start alacak altı numara Toros Express. Kapalı gözlük Dilbağ ve starta kadar da kulaklıkla gelecek olan bir safkan. İki yarıştır üçüncü olan bir safkanla devam ediyorum. üç numara El Robar bu koşuda ilavedir. Ardından Akbergü iki numara Kadir Tokaçoğlu ile tavsiye edeceğim. Bir numara Olorfo'ya dikkat arkadaşlar. Evet hep kumda görüyoruz ediyoruz ama Smart Robin orijinine sahip olan bir safkan ve anne baba taraf iki tarafı da Japonya attı biliyorsunuz. Orada daha çok çim yarışlarında etkili olduklarını görüyoruz safkanların. Ve o yüzden bir numara Olorfo'nun da burada net bir şekilde çimde iyi gitmesini bekliyoruz. Hatta çok ciddi bir sürpriz yapıp da kazanabilir. Ona da dikkat etmekte fayda var. Bir numara Olorfo'yu da tavsiye ediyorum.
altı numarayla başladık. üç iki bir şeklinde devam ettik. Geniş kupon için sekiz numara Dance of the Ocean Tugay Alıcı ile Kurtel Ekürüsü safkanını öneririz. Bir de arkadaşlar Kurt Ekürüsü safkanı Ali Can İnci ile Rose of Proti on üç numarada olabilir. yirmi bir gün evvel yarış gördü. Geri kaldı ama burada bir sürpriz yapabilirse bir ihtimal e, söz konusu diyebiliriz. altıncı koşu saat dörtte on yedi handikap dört yukarı Araplar iki bin metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Burada on beş adet safkan var. Cüda ve Has Tarkan Ekürü olarak start alıyor bu koşu için. Favorimiz Muhammed Mirbilgin idaresindeki Yaşar Serap üç numaradır. Yanına ilave olarak Berkant Gökçe ile Kurtel Ekürüsü safkanı Kıvılcım Kız iki numara. Peşinde Selim İpek'le bir numara Kaya Bert'i düşündük. Burada ilk üç safkan kesinlikle yazılmalı diyoruz. Ondan sonra yirmi bir gün evvel kazanan Onur Yıldız'la birlikte Al Yadigar on numarayı tavsiye edeceğiz. yirmi bir gün evvel ikinci olan safkan Yahya Beygül'ü on üç numara elli bir kiloda yine fark yaratabilir. E, geriye kalan isimlerde e, burada Ekürler e, belki şans bulabilir. Hastarkan ve e, Cüda, özellikle Cüda'nın iki on üç derecesi olması sebebiyle burada tabii ki düşünebiliriz. Ve Kürşat Yılmaz'la burada Kurtel Ekürüsü'nün yine e, gizli ekürü konumundaki safkanı yedi numara Göktuğ Utay da düşünülebilecek bir safkan. Son altı yarışta iki tane sentetik galibiyeti bulunan bir isim. elli üç buçuk kiloda e, çok iddialı olabilir. Ya burayı biraz kalabalık tutmakta fayda var arkadaşlar. Burada altı yedi ata falan çıkmamız gerekiyor. Onu bir kere net bir şekilde belirteyim. Diğer ayaklarda zaten ona göre küçük kuponlar yapıp oyunu dengeleyebilirsiniz. İlk altılı tamamen bitti arkadaşlar. Zaten tekimizi de vermiştik. yedinci koşuya geldik. Artık sadece ikinci altılının olduğu bir bölümdeyiz. İlk altılı komple bitti. on yedi handikap üç, üç yukarı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı saat dört buçukta koşulacak. Arkadaşlar bu koşuda izleyeceğimiz on bir adet safkan bulunuyor. Favorimiz Ayvalık Ateşi iki numara arkadaşlar olacak. Burada Eren Kadirler'le birlikte start alan safkan bir hafta evvel e, son yarışını kazanmıştı. Son altı yarışta iki adet galibiyete ulaşan safkan altısında da tabela başarısı sergiledi. Bir numara Guliyev'le devam edeceğim. yetmiş gün arasına rağmen altı numara Hakman'ı da yazacağım buraya. Ekürülerden Run for Happiness dört numarayı da değerlendirmeye almamız gerektiği kanaatindeyim. Geniş kuponlar içinse Wild Danger üç numara olmazsa olmaz vaziyetinde bir isim. Burada Kurtel Ekürüsü'nün ağırdaşı bir isim olduğunu da belirtmekte fayda görüyorum arkadaşlar. E, Çamli'yi yazabilir miyiz? Belki işte bir Çamli düşündürdü beni ama onu da yazmak istemedim burada açıkçası. Oyuna dahil etmedim. Bir de tabii Kaptan Cem var mesela. E, yine bir yirmi altı göre Fortunello var. Ya böyle giderse çok fazla at yazarız arkadaşlar. Buna gerek yok. O yüzden ben mümkün olduğunca makul ölçütlerde tutmaya çalıştım oyunu. Ve dedim ki iki bir ardından dört altı. E, burada e, bu şekilde bir oyun dört at yeterli olabilir. Wild Danger üç numarayı da dahil edip beş ata çıkalım diye düşündüm.
Gelelim bir sonraki koşu sekiz, sekizinci koşu saat beşte Nilüfer Belediye Başkanlığı koşusu kısa vade altı düzeni dört yukarı Arapları iki bin yüz metrede kum pistte izleyeceğiz. Kardeş Can ve Telseren Can ekürü olarak start alıyorlar. Can ekürüsü adında koşan safkanlar. Tabi burada çok ciddi isimler bir arada koşuyor. İşte Emine, Anka Ateşi, Saluki, Sultan Yel, Maycengo, Canhay, Everest yine bu yarışta start alacak olan diğer isimler ama biz ekürüleri burada tek olarak veriyoruz arkadaşlar. on yedi gün evvel kazandığı Saadettin Boyraz idaresinde start alacak altı numara Telseren Can. Burada e, tek olarak bırakacağımız isim ki son dönemde formda olmamasına rağmen Kardeş Can dokuz numara Mehmet Akyavuz'la birlikte yine çok ciddi bir isimdir. Çok ciddi bir safkan. E, burada e, fark yaratabilir. Tekrardan bir e, diriliş koşusu koşabilir diyebiliriz. E, burada dokuz numara Kardeş Can'da. O yüzden ekürler tek olarak bırakıyoruz. altı numara bu koşuda tek arkadaşlar. dokuzuncu koşu saat beş buçukta on dört handikap üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar iki numara King Çağdaş Berkant Gökçe ile birlikte favorimizdir. Ee, yanına bir numara Karapınarlı Ezgi Kadir Tokaçoğlu ile tavsiye ediyoruz. Ondan sonra üç numara Power Again Muhammed Mirbilgin'le, beş numara Daytime Sun Mahmut Turan'la birlikte ve e, hemen ardından burada dokuz numara Hazarşah ve sekiz numara Eridanus'u yazarak oyunlarınızı noktalayabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bunun tamamını yaptığınızda geniş kupon olmuş oluyor anlayacağınız üzere. iki, bir, üç, beş, dokuz, sekiz şeklinde bir sıralamayla burada gidiyoruz. Verdiğimiz ilk üç at yani iki, bir, beş burada küçük kupon. Şey düzeltiyorum iki, bir, üç burada arkadaşlar küçük kupon olacaktır. Ondan sonraki beş devamında işte dokuz ve sekiz ilaveleri de oyunu geniş kupona götürür. onuncu koşu saat altıda Meydan üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz çim pist yarışı. Bu koşuda izleyeceğimiz on beş adet safkan bulunuyor arkadaşlar. Burada Saadettin Boyraz'da Sky Shooter on dört numaralı safkan İbrahim Tamer'in sahip olduğu safkanı favori olarak gösteriyoruz. Son iki yarışta bir dördüncülük bir üçüncülük elde etti. Meydana çıkmaya en yakın isim olarak değerlendirdik. Ardından arkadaşlar Muhammed Mirbilgin'le yine üç yarışta tabela yapan Misty Hills üç numarayı tavsiye ediyoruz. Line of Honor Mahmut Turan'la iki numarayı yine burada yazmamız gerekiyor. Doğukan Paloğlu'yla ilk kez çime çıkacak olan Kurtel Ekürüsü Safkanı Bella Favor sekiz numara ve yine e, Tugay Alıcı ile birlikte bir diğer Kurtel Ekürüsü Safkanı ilk kez e, çime çıkacak Castle Fairy dokuz numarayı öneriyoruz. E, son haneye arkadaşlar yine geniş kuponlardan bahsediyoruz tabii ki burada artık Kurt Ekürüsü Safkanı bu sefer de Kadir Tokaçoğlu'yla e, Diamante Volente on numaralı Safkan yirmi bir gün evvel ilk startında çimde altıncı oldu. Burada daha da iyi bir yarış çıkartabilir. İkinci koşusunda Kadir Tokaçoğlu'yla on numarayı da öneriyoruz arkadaşlar. on dört ile başladık arkadaşlar. Ardından üç numara dedik, iki numara dedik. Peşi sıra burada sekiz, dokuz ve on numarayı da oyunlarımızda önerdik. Burada e, bakalım başka bir isim. E, evet kaçırdığımız bir isim yok arkadaşlar. Son yarışta on beş adet safkan olduğu için bir kez daha bir gözden geçirdik.
Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video yayındadır. İzlemek için kanala abone olup videoyu beğenip arkadaşlar katıl üyesi olursanız da sevinirim. İstanbul tahminlerini izleyebilirsiniz. Ee, bir diğer kanalımızda tabii ki takip almayı unutmayın diyorum. Tekrardan eğer YouTube'a işte ille de sürmeli yazarsanız, Vanlıma yazarsanız orada bulabilirsiniz. Oğulcan Karaca At Yarışı ismindeki bir hesap. O şekilde de yazarsanız tabii ki çıkabilir. Ee, onu da takibe almayı unutmayalım diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.